Islak kek yapıyoruz. 2 yumurta koyalım. 1 su bardağı şeker koyalım. Beyazlaşıncaya kadar çırpalım. 1 bardak sıvı yağ ilave edelim. 1 bardak süt koyalım. 3 yemek kaşığı kakao ilave edelim. Güzelce çırpalım. 2 su bardağı un, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ilave edelim. İyice karıştıralım. Hafifçe yağladığımız borcamı alalım. 170 derece fırında 33 dakika pişirelim. Üzeri için tavaya yarım su bardağından biraz fazla şeker koyalım. 2 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. 1 bardak su, 1,5 bardak süt ilave edelim. Kaynayana kadar orta ateşte karıştıralım. Kaynayınca altını kapatıp soğumaya bırakalım. Fırından çıkardığımız kekimizi 15 dakika bekletelim. Sonra bıçak yardımıyla dilimlere ayıralım. Böylelikle kekimizin sosu içine kadar işleyecektir. Sosumuzu güzelce kekimize dökelim. Buzdolabında 2 saat bekletelim. Ve kekimiz hazır. Afiyet şifa olsun.